Kasım'ın atölyesinde yeni bir ev yapımına daha başlıyoruz. Böylelikle yapımını merak eden takipçilerimiz ve özel mesaj yolu ile anlatarak çalışsanız diyen izleyicilerimiz için bir anlatım da sunmuş oluyoruz. Öncelikle yapacağımız evin kaç ölçek olduğunu belirledikten sonra o ölçeğe göre çizgilerini çiziyoruz. Mesela 1.18 ölçek evin 18 kat küçültülmüş hali demektir. Ona göre hesaplamaları yaparak çiziyor ve kesimine başlıyoruz. Kestiğimiz bütün parçaları bir yerde toplayarak ilk evvela onların yapıştırılmamış hali ile kabataslak bir izleme yapıyoruz. Bu arada önümüze çıkmış olan engebeleri zımpara ile düzeltiyoruz. Daha sonra yine evimiz için çizmiş olduğumuz pencerelerimizi kesime geçiyoruz. Kesimden önce pencerelerin boşluk kısımlarından testere ucunun geçebilmesi için delikler açıyoruz. Buna göre en uygun uç olan 3 numara uç ile çalışıyoruz. Ardından zemin katı yapıştırıp evimizin ilk katına geriden bir bakış yapıyor, orta katın tahtasını üzerine yerleştirmek için 1.18 ölçek üzerinden ölçülerini alarak çizimlerini yapıyoruz. Bu arada evin resmine sürekli bakıyoruz. Resimdeki çatıdan ilham alarak ilk önce kenarlıkları, ardından çatıyı tutan orta direği ve orta direkten çatıyı asıl taşıyıcı olan kolonları yerleştiriyor. Daha sonra onların üzerine gelecek olan tahtaları ince ince birer santimlik olmak şartı ile kesiyoruz. Kestiğimiz kiremit taşıyıcı tahtaları birer santim boşluk olmak şartı ile tekrardan çatıya yapıştırarak ince çiviler ile sabitliyoruz. Ardından elektrik kablolarının geçeceği tavan kısmındaki kanalları açıyor, kabloları bu kanallara yerleştiriyoruz. Ve hemen ardından bütün lambalara elektrik vererek akımı sağlıyoruz. Kabloların artı eksi uçlarından emin olduktan sonra detaylı bir temizliğe geçiyoruz. Bu zamana kadar ki evin içerisinde ve dışarısında bulunan tozları topluyor ve diğer bölüme geçiyoruz. Bu kısımda da camlarımızın açılacak olan kısımlarına delikler delip testereden geçiriyor, içlerini boşaltıyoruz. Boyamadan ve cam takmadan evvel evimize uyuyor mu diye önce bir bakıyoruz.
Tüm pencere kasalarının yuvalarına uygunluğunu kontrol ettikten sonra ardından bir de elektrik akımı ile ilgili sorun var mı diye son bir kez kontrolde bulunuyoruz. Bu kısımda da merdivenimiz için 45 derecelik çapraz kesim olması gereken tahtalarımızı keserek hazırlıyoruz. 45 derece kestiğimiz tahtalarımızı bir ters bir düz açısı ile merdivenimize monte ederek merdivenimizi oluşturuyor ve kenarlarda çirkin gözükmemesi adına olan pürüzleri kaldırıyoruz. Bu bölümde de cam çerçevelerimizi boyuyor ve pervanenin karşısına kurumaya bırakıyoruz. Kuzine sobası için kalın kalemden soba borusu görüntüsü vererek kenarlarını ovalleştiriyor, bazı yerlerini soba borusunda olduğu gibi çizgiler vererek daha gerçekçi hale getiriyoruz ve ardından sobamıza monte ediyoruz. Tüm bu işlemlerin ardından ahşaptan kestiğimiz kuzine sobamızı da metalik gümüş renk sprey ile boyuyor, tam bir kuzine soba havası yaşatıyoruz. Ardından az evvel hazırladığımız boruları soba borusu rengine boyuyoruz. Bu bölümde balkonun zemin kısmını ve kenarlık korkuluk kısımlarını tamamlıyoruz. Ardından evimizin boş kalan kısımlarını boyamaya geçiyor, akrilik boya ile en az 3 kat boya atıyoruz. Boyalar kurumaya bırakıldığı vakit az evvel boyası kuruyan çerçevelere 2 milim cam keserek üzerlerine yerleştiriyoruz. Camları üzerine yerleştirilen çerçeveleri evimizin üzerinde bulunan kasaların yuvalarına yerleştirerek sıcak silikon yardımı ile takıyoruz. Bu kısımda evin çardağına geldiğimiz zaman karşımızda gözüken iki gözlü ambarı oluşturuyoruz. Ambarın içindeki ayrıştırıcı bölümleri yaptıktan sonra üzerlerinin kapaklarını yapıyoruz. Kapaklarını da oluşturduktan sonra ambarın yan kısımlarını ve alt kısmını tamamı ile kapatarak hazır hale getiriyoruz. Bu işlemin akabinde ambarımıza temizlik zımparası atarak boyamaya hazır hale getiriyoruz. Toplamda 2 kat attığımız tik rengi ahşap boyası ile ambarımızın boyama işlemini bitiriyoruz. Bir diğer işlemimiz olan evimizin arka taraflarındaki boyasız kısımları boyuyor, akrilik boya yardımı ile 2 kat atarak daha net görünmesini sağlıyoruz.
Ve artık kiremitlerin dökümü başlaması gerekiyor. Bu evimizde 3000'den fazla kiremit harcadığımızı belirtiyoruz. Kiremitlerin acayip zorlu bir süreçten geçtiğini de görerek, göstererek belirtmek istiyoruz. Bir dökümde 24 kiremit alıyoruz ve bu işlemi yaklaşık olarak 15 dakikada gerçekleştiriyoruz. Dökümünü aldığımız kiremitleri birkaç gün kurutmaya aldıktan sonra ardından evimize tek tek monte etmeye başlıyoruz. Asıl zahmetli ve meşakkatli işin gerçeği burada başlıyor. Kesintisiz olarak çalışma yapıldığında 24 saati bulabilecek bir işlem olan kiremit dizmede 1800 adedini alt kısma, 1800 adetini de üst kapak kısmına koyarak toplamda 3600 adet kiremit aktarıyoruz. Bu kısımda da Kültür Bakanlığı için hazırlayacağımız videomuz için 3 adet evimizi yan yana getirerek 15 dakikalık bir video hazırlıyoruz. En başta belirttiğim gibi kiremitlerin dizilmesinde gösterdiğimiz tüm sabır ve metanet evimizin bitip tamamlandıktan sonraki güzelliğinin adeta bir göstergesi oluyor. Artık yavaş yavaş son rötuşlara geçiyoruz ve evimizin samanlık kısmına gerçek ince çekim samandan saman dolduruyor ve kapının üzerine kadar samanı yığarak gerçek evlerdeki samanlık izlenimini oluşturuyoruz.
Yaptığımız işlemin gerçekçi olması için elimizden geleni yapıyoruz.
Bu kısımda da evimizin hayat bölümünün zeminine sereceğimiz harcı hazırlıyoruz. Harcımızı büyük bir titizlikle zemine dökerek daha sonra sağını solunu düzenlemeye başlıyoruz. Çamur görünümlü bir harç daha karıştırarak evimizin bahçe kısmındaki zemine seriyor, adeta bahçe havasını orada yaşatıyoruz. Ardından bir tül parçası ile balkon kapısının üzerine tül perde yapıyoruz. Eski atıl vaziyetteki tüylü bir çantayı keserek mutfak kısmında bulunan Anadolu'da makat denilen kanepelerin üzerine seriyor, adeta muhteşem bir görüntü yakalıyoruz. Mutfaktaki terek denilen rafların da üzerlerine örtülerini koyuyoruz.
Evin dış kısmında görünen su tesisatı borusunu elektrik kablosu ile oluşturuyor, gerçekçi bir görüntü elde ediyoruz. Kaba taslak anlatımı bile 10 dakikaya zar zor sığan bir sanat eseri daha elde ediyor. Evimizin sahibine evinin hayırlı olmasını diliyor. Kasım'ın Atölyesi olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Her türlü özel tasarımlarınız ve özel siparişleriniz için sizleri de Kasım'ın Atölyesi'ne bekliyoruz. Kasım'ın Atölyesi mutluluk üretiyor.